Değerli Polemik TV takipçileri, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili, halkın adamı Gürsel Tekin İstanbul'da halkla, vatandaşla selamlaşıyor.
Ne olacak bu memleketin hali?
Düzelteceğiz, hep beraber düzelteceğiz.
Benim oğlum 10 yaşında ve hayat pahalılığından şikayet ediyor.
Söyle bakayım nedir, ne derdin ne, hadi bakayım.
Ya her şey çok pahalı.
Konuş konuş, rahat konuş.
5 liraya
Bir simit kaç para?
5 TL 10 TL olmuş.
Evet, gençlerimiz, çocuklarımız geçmiş dönemde hiç politik değildi. Şimdi çocuklarımızın tamamı ister istemez politik olmak zorunda kaldı. Sen de bu zamlardan müzdaripsin değil mi? Vay koçum. <laughs>
Ekmek 5 lira, salatalığı 20 liraya yiyorsun. Artık yani memleket bitmiş gitmiş.
Gençler hayırlı işler, hayırlı günleriniz olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin, kolay gelsin. Düşürün bu dövizi. Ne oluyor ya böyle? Bu dövizin bu durumda olmasının tek sebebi bu dövizcilerdir. Allah kolaylık versin. Hayırlı işleriniz olsun. Öpüyorum sizi.
Ne olacak bu halimiz hele bir söyle. Kirayı verdim 4 milyar. O da yalvardım, elini öptüm. Avcar'da otururum, elini öptüm.
Şuna emin olun. Bütün bu yaşanan bu ekonomik krizin üstesinde geleceğiz. Eşit pay edeceğiz. Eşit pay ettiğimizde o garson kardeşimiz de hakkını alacak. Sen de alacaksın, biz de alacağız, hepimiz alacağız. Bu düzen yıkılmalı, değişmeli. How are you? Göbeğe bak baba. Hayırlı işler. Burası bir dünya coğrafyası diyebilirim. Biliyorsunuz burada ortalama 7,5-8 milyon insan yaşıyor ama bunun 3,5-4 milyonu da şu anda fiilen çalışıyor. 4 milyon insan da haftalık aldığını ya da aylığını burada bir çeşit kendi ülkelerine gönderiyor. Yani istisnasız her ay, hani döviz diyoruz ya, döviz getireceğiz. Ülkemizde 1 milyar dolarla 1,5 milyar dolar da para transferinin olduğu yerlerdir. Hayırlı işler. Kayıt yok zaten yani şimdi burada Somali'de bir bankaya gönderme şansı yok ya da işte efendime söyleyeyim Kazakistan'a bilmem neye. Doğal olarak da yeni kendilerine has bir yöntem bulmuşlar. O yöntemle devlet de biliyor, ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Hayırlı işler hadi. Oy baba. Kardeşim. Ne güzel çeşitli şeyler var. Sen de bu ne ya?
O şey kese diyorlar. Bunları da yiyorlar başkanım.
Yiyorlar mı?
Aha.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Nasıl yeniliyor o? Taş ulan o.
Vallahi taş da yiyorlar başkanım.
Allah Allah. Acaba ilaç gibi mi bir şey, maden midir nedir ya?
Vallahi.
Bir dur bakayım.
Abi insanlar yokluktan taş yiyor, görüyor musun?
Allah Allah. Gerçekten bu yeniliyor.
Kamyon çarpsın git aşağı.
Başkanım.
Bunu genelde yabancılar yiyor başkanım.
Acaba neye yarıyormuş?
Allah Allah.
Genelde hamile kalanlar bunları şey yapıyor.
Hayır, bir faydası var ki yeniliyor, yoksa yenilmez ya. Kardeşim hayırlı işler. Bu taşın kilosu fiyatı ne kadar? Hemşerim. Fiyat ne?
Valla fiyatı 70 lira.
Vay baba. 70 lira taş.
Orta sınıftaki herhangi bir insanlara doğrudan yansıyor bu.
Orta sınıf kaldı mı ya? Nerede orta sınıf kardeşim?
ya
Kediler de keyifli yapıyor. Öpüyorum seni, kendine iyi bak. Pilav ne kadar?
Sade 15, tavuklu 20.
Evet. 2 yıl önce kaça veriyordun?
2 yıl önce sade 8, tavuklu 10.
Evet. Ve en ucuzu burası şu anda. Daha ucuzu da yok.
Bizi televizyon televizyona atmasın hemen bizi alırlar.
ya Kim alır?
Belediye alır.
Alın, kulağını keserim, hiç merak etmeyin. Hayırlı işler. Kimse ekmeğinizle oynayamaz. Konuş baba, biliyor.
Ben konuşmayayım. Mazlum gel.
Ya gel konuş baba ya.
Esnaf olarak gelin. Beşir gel. Bak kaçıyorlar abi. Korkuyorlar da.
Kimseden korkmayacağız Allah'tan başka.
Vatandaş konuşmaktan neden çekiniyor? Neden korkuyor?
Ama yani bu kadar baskı, bu kadar böyle her konuşanı tehdit altına alırsanız doğal olarak da insanlar iyi kötü esnaftır, şudur budur. Yani kapımıza bir vergi mükellefi gibi şey gelir, şu gelir, bu gelir korkusu. Ama tabii bunlar korkunun ecele faydası yoktur. Korkmayacağız. Doğru bildiğiniz, inandığınız her şeyi söyleyeceksiniz. Sadece unutmayın ki Allah'tan korkacaksınız. Allah'tan korktuktan sonra gerisi kolay.
6-7 ay önce ya da bir yıl önceki kiralarla şu anki kiraları karşılaştırır Bir rakam
İmkansız. İmkansız.
3 kat, 5 kat.
5 kat. 5 kat.
Faturaları ödeyebiliyor musunuz?
Yok. Elektrik faturası geliyordu 200 lira. Sana göstereyim 1700 lira. Evet, 1700 lira.
Geçen bir restoranta indik. Buzdan 2 ay önce.
200 liradan 1700 lira. Evet.
İşte bu karşılaştırmayı sordum.
Evet.
Kiralarla ilgili bunu yapabilir.
Bunu söylüyorsa kirayı artık sen daha bil ne kadar olmuş.
Restorantın sahibi aynı zamanda iktidara oy veren bir vatandaşımız. Kirası 34 bin, elektrik faturası kaç para olsaydı?
Kiradan fazladır.
47 bin. Tamam mı? Ya mecburen restoran 4 tane dolap var. Yani onun için millet gerçekten üzülüyorum. Yani bu bütün bunlar, ya ben iktidara şunu söylüyorum ya, yalvarıyorum size kardeşim. Ya muhtarların zaten saraya topluyordunuz ya kardeşim. Bu saraya topladığınız muhtarlara kapalı bir toplantı yapın. Deyin ki muhtarlar, ya kardeşim hoş geldiniz, safa getirdiniz. Mahallenizi bir bana anlatın, fotoğrafını çekin ya.
Bir bakın kardeşim. Yalan dolan televizyonlarınıza bakmayın ya, muhtarlarınıza sorun ya.
Vekilim, vatandaşla konuşuyorsunuz. Kiralarda %300'e yakın artış söz konusu. Ama asgari ücrete baktığımızda enflasyona ezdirilmeyeceğiz dense de %25'lik %30'luk bir artış var. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Ya onlar yalan donlar ya, ne söylenirse söylesin. Şimdi ortalama 1 milyonla 1,5 milyon insanımız sadece 1000 lira maaş alıyor. Sadece 1000 TL. İki, asgari ücretin hangi boyuta geldiğini görüyoruz. Emekli dediler 2500'den 3500. Eyvallah 3500. Şimdi hesaplar nasıl yapılır? Dünyanın her yerinde şöyle bir terazi gibi yapılır. Terazinin bir tanesi bir tarafında hazine ve devlet vardır, bir tarafında da vatandaşı vardır. Bu hesaplar yapılırken buradaki vatandaşlarımızın geçinebileceği bütün işte ortalama 7 milyon kiracı var. 7 milyon vatandaşımızın kirası, elektriği, suyu bu hesaplar yapılır. Onun üzerine hesap yaparsınız. Bütün dünya böyle yapıyor. Bizde terazinin bir tarafı çökmüş, bir tarafı yukarıda, bir tarafı aşağıda. Böyle bir uçurum olur mu? Yok işte ezdirmeyeceğiz. Zaten toplumun yüzde ortalama 70-75'i eziliyor. Doğru, %20'sini ezilmiyor. %20'si sürekli zenginleşiyor.
Belli bir kesim.
Tabii tabii. Cesur savcılarımız çok kısa süre içerisinde bu yolsuzluğu kestiği gibi bundan sonra yolsuzluğa bulaşacak insanların çok ağır cezalarla karşılaşabileceğini bildiği zaman hiçbir şey olmaz. Bunlar kolay. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bunları yaparız.
Şengül Çakır Bey.
Şey, evet.
Ben Kasımpaşalıyım.
Aslen Konyalı ama Kasımpaşa, Sayın Erdoğan.
Hayır. Develiliyim ben.
Aa tamam.
Kayseriliyim.
Tamam.
Övünmek gibi olmaz.
Tamam. Evet.
Geçen cenazemiz vardı doktorumuzun.
Ama Sayın Erdoğan'ın mahallesinde doğmuş, büyümüş.
He, evet.
Hemşerin senin ya. Oho.
Ay, yok yok, orada kalsın.
Ha tamam kalsın hadi tamam.
Orada kalsın benim çünkü 50 senelik yuvam.
Tamam, soruya gel anacığım, soruya.
Soruya geleyim, 50 senelik yuvamı yıkacak bu adam pahalılıktan. Adamdan bir şey istediğim zaman Songül dur bu hafta diyor. Songül dur. Songül nereye kadar duracak? 2 tane torun var.
İyi de abla, abin hepsi. Abin aldı.
Abi de emekli maaş zaten onkoloji hastası zaten adam.
Emekli maaşı kaç para alıyor? Eyvah.
Ya. Yani bu pahalı.
Ablacığım şimdi bu pahalılığın şöyle, ben hemen söyleyeyim. Bu pahalılığın nedenleri
Vatandaşlara söylüyorum artık vicdanınızı elinize koyun.
şöyle nedenleri var. Birincisi kesinlikle nedeni şu, biliyorsunuz iyi kötü tabii ekonomide ciddi bir kırılma vardı 2016, 2017, 2018'den itibaren.
Bu adamın gitmesi lazım. Evet, evet.
Bunları da hep uyardık. Hatta bu kapalı çarşıya geldim, dedim ki bakın bakın falan. Ertesi gün baktım kendi gazeteleri benim gömleğimi manşeti. Ya adam intihar etmiş esnaf kardeşim. Oraya bakın.
Yok
Bunun bir tek şeyi var. Bu düzen ve bu sistemdekiler değişecek.
bay bay etmesi lazım.
Değiştiği zaman ne olur?
Bakın biraz önce kardeşimiz söyledi. Dedi ki ben dedi bu yağı 200 lira alıyordum, şimdi 800 lira alıyorum. Bunun nedeni şu. Sayın Erdoğan bir gece kalktı dedi ki biz bir sistem icat ettik. O sistem milletin canını aldı.
He, idare edin dedi.
Bu sistemden vazgeçeceğiz bir.
Aldı.
İki, bu ülkedeki israftan vazgeçeceğiz iki.
Ki.
Üç, yolsuzluktan, hırsızlıktan uzak durduracağız. Dört. Yani kısacası şeffaf bir devlet olacağız.
Allah şükür, çok şükür diyor.
Bu ülkede amin, bu ülkede bu ülke yolsuzlukla hesaplaşırsa yoksullukla hesaplaşır.
Bunun altına diyor sen işine bak. İnşallah.
Buna emin olun.
Güle güle demek lazım artık milletin canı.
Türkiye'nin kaynakları var.
Bak ben şeker hastasıyım.
Türkiye'nin kaynakları belli bir gruba, belli bir çeteye harcanmayacak, millete harcanacaktır.
Yok. Yetişti.
Yani milletimizi şöyle düşüneceğiz.
Millete harcamıyor. Kendi sülalesini. Ha.
Burayı bir şirket gibi düşünün.
Evet.
Hepiniz vergi mükellefisiniz. Bakın şimdi buraya geldiğinizde siz dolmuşla geldiniz.
Otobüste geldim.
Para ödediniz. Su alıyorsunuz, para ödüyorsunuz.
3 lira olmuş bir küçük su.
Evet. Şimdi bütün bunlarda vergi ödüyorsunuz.
Aynen.
Hepimiz vergi mükellefiyiz. Bu toplanan vergileri eşit pay edeceğiz.
İnşallah.
Abim de para eşit alacak, ben de bu kardeşlerim.
Ha. Şimdi bazı onkoloji hastaların ilaçlarını kestiler. Bu adama dediler ki sen ameliyat olursan masada kalırsın. Bir iki ay ışın tedavisi gördü. Ondan sonra ilaçları nerede?
Allah şifa versin. Allah şifa versin.
Çalışamıyor şimdi adam, takati yok.
Abime de selamlarımı, saygılarımı iletin.
Çok çok sağ ol.
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim. Bir Kasımpaşalı olarak bunun gitmesi lazım. Ben istemiyorum.
İnşallah.
Bitim dahi kısmet olmadı. Bundan sonra da hiç olmaz.
İnşallah.
Ha.
İnşallah. Öpüyorum seni ablacığım.
Hadi hayırlı işler, hayırlı günler.
Hayırlı işler.